Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Bu konuda eksiklerim vardı ve kendimi daha fazla geliştirmek ve bilmediğim şeyleri yani öğrenmek için geldim. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na çok teşekkür ederim bu imkanı sağladıkları için.
Ee, benim adım Ece Melek. Gençlik Spor Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz.
Merhabalar, e, Soner Sağlam. Isparta Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde yüzme antrenörü olarak görev yapmaktayım. E, Gençlik Spor Bakanlığı Spor Okulları bu yıl hizmete açıldı. Bakanlığımızın önemli ve büyük projelerinden olan portatif yüzme havuzu ilimize de hizmet vermeye başladı. Kayıtlarımız devam etmektedir. E, tüm çocuklarımızı, gençlerimizi Gençlik Spor Bakanlığı Spor Okullarına bekliyoruz.